Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Biraz görev yapacağım. Hatta kulüpte açayım. Oyun çöktü. What? <laughs> Pardon. Sorry arkadaşlar. Tamam. Oluşturayım ilkten kulübü. Sonra biraz görev falan yapalım. Oluşturayım kulübü. Bir tane videoda oyun sesini açmıştım. Çok fena olmuşum. Bu da kesin fena geliyordur ama bana ne bakalım. Hı. Aile dostu açık. Tamam açık. What? Niye sansürledi? YouTube. Arkadaşlar niye sansürlüyor? Bakayım. Ha sonunda. Tamam. Şimdi biraz görev yapalım. Bunu al, bunu al. Bundan mega atı açarım. Şimdi görev 24 düşman yok et. Oha yuh ya. Şimdi bakalım 500 500 500 tamam bu tamam, hayır. Tamam diğer hesaba geçeyim ben hemen. Kendi hesabım. Bir saniye bir videoyu duraklatıyorum. Tamam arkadaşlar geldim şu an. Ana hesabıma. Bundan biraz görev yapayım. Çünkü bunda yani çok şey yok. Bir karakter çıktı mı zaten dur. Şimdi neyde görevimiz var? Elmas kapmaca. Ay savaş topu 2 maç kazan. Kazanalım. Tamam maça girdik şu an. Ya abi ben şeyi bulamadım arkadaşlar ya. Abone olma açık değil. Ve yorum yapmak da açık değil ya. Çok kötü. Oh helal. Kilozet. O nasıl isim? Kilozet ne? Evet. Tamam aldım. Amber sen de al bunu. Koş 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 koş. Abi şöyle çok gıcık oluyorum. Öyle az kupalarda falan. Adam topu alıyor. İlla kendisi gol atacak. Boş durumdasınız, sana atmıyor. Kendisi atacak. Kendisi atacak diye gol atamıyoruz ya. Kupa kaybediyoruz.
Bu arada kulübe gelin ha. Kulübe gelin. Gelen ilk 20 kişi ya da 10 kişiye başkan yardımcılığı vereceğim. Aa, ez abi ez ya. Gelen ilk 10 kişiye başkan yardımcılığı vereceğim. Turnuvalar da olacak. YouTube'da gördüm arkadaşlar, tamam mı? Bir tane adam var. Abone kasma hilesi yapıyor. 1000 abone oluyor açtığı an YouTube kanalında. Beleş para kazanıyor. Ben öyle değilim. Ben adam gibi kendi evimde kasacağım. Çok beleşçiler var öyle para için. Ben para için de başlamadım zaten. Para versin vermesin. Onun da olmaz yani. Zaten o aldığım paralarla YouTube'dan yani büyüyünce eğer alırsam, Allah nasip ederse şey yapacağım, size çekiliş yaparım. O gelen parayla mesela Yağız bunu yap ya da bir şeyler bulurum işte. Öyle bunu yap falan ya da sen yapamazsın falan öyle şeyler de yapmayı düşünüyorum. Ama o günleri görebilecek miyiz ya? Görelim. Bizim takım şu an iyi ama o takım daha iyi. Çünkü Amber var. Amber çok gıcık bir karakter. Toksik çok. Aranızda birileri toksik küfür diyecek. Toksik küfür değil. Gıcık anlamında. Şimdi bu golü atarsam aga. Hadi hadi hadi. Berabere kalmayalım lütfen. Hadi al, atarız o golü. Atarız. Attık. Attık ya. At ultini. At ultiyi. Hadi aslanım. Senin kolunu ben... Ya sizin kolunuzu... Kusura bakmayın. Bana at, bana at, bana at, bana, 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 bana atsana, bana atsana. Bana atsanıza. Ya sinirleniyorum ha. Hadi. Yes be. Attım be. Kulübe... What? Ha, diğer hesaptan. Doğru. Bekle dur, şuradan hemen katılayım kulübe. Dur. Sarı tatlı hangisi? Ha bu. Tamam alalım. Hadi. Şimdi tamam.
Ben günde 3 video da atabilirim ama perşembe cuma hariç. Çünkü o günler okulum oluyor. Çok ders oluyor. Yarın da video atamayabilirim. 3 tane, 2 tane, bir tane atarım. Çünkü o lanet dersler var. Ama bittiği zaman şey yapmaya çalışırım. Uf, ya yanlışlıkla ulti attım. Ultiye geldi elim. Neyse. Spike çok iyi karakter. Ama en iyisi Amber. Geliyorum oraya. Geldim gittim. Trişat. Trişat'ı gördünüz mü arkadaşlar? Bakın mükemmel Trişat. Attı gol oldu yani. Şu Amber ve Edgar'ı oyuna getiren ya abi çok güçlüler ya. Çok güçlüler. Gereğinden fazla güçlüler. Hele Edgar zaten. Adamın ultisi oldu mu oyunun en iyi karakteri oluyor zaten. Oy. Nani yargı dağıtıyor. Bir yorumlar açık olsa, bir yorumlar açık olsa. Açmayı da bilmiyorum ki. Arkadaşıma sorarım artık. O bilir. Attım. Kaç kaç kaç. Hadi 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 bula bula bula. Allah ya hak. Uy abi. Abi. Hes. Attınız ona bak. Ona attınız. Ona attınız bak. Ben daha ne yapayım? Onu attınız. Benden bir cacık beklemeyin. Öldü. O golü ben atacağım. Bana ne bana ne bana ne bana ne. Bana ne. Gel lan buraya. Abi daha da kaybettiniz. Atlama izin verin de bari. Ya bari atlama izin verin. 4 saniye bekletiyorlar bizi ya. Attınız bak attınız. Şu an attınız. Tam bu görev bitti. Şimdi en gıcık karaktere geçiyoruz. Hiç sevmem ama. Tekrar oynayayım. Kulüp bu kulüp bu. Kulüp bu.
Tekrar oyna, hasar ver, tamam. Mega'dan boş yazacak yani. Altı yazması imkansız. Yazsa da Aksu'da karakter vermesi imkansız. Çünkü daha bir hafta önce falan bu hesap acayip lanetli. Hiçbir şey çıkmıyordu. Bir Mega'dan 7 yazdı. Colette ve Spike çıktı yani. Bir C çıkmayacağını düşünüyorum şahsen. Yani benim düşüncem öyle. Bir sonraki hatta kutu açılımı da yapabilirim ben bu sezon. Yani aynen bu sezon kutu açılımı da yapabilirim. Zaten bir sonraki sezon neydi ya? Bir sonraki sezon eğer Brawl Stars'a para yatırırsam Brawl Pass alıp kutu açılımı yapacağım. Abi maçta bir demecim bile yok ha. Allah! Fanimamız. Aksesuarı kullanacağım. Ne cacıya yarıyor ya. Bu yoktu. Klip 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 klip. Oy klip. Aa, maçı saldı. Reynox. Lan. Hadi Yavuz. Baba mısın görelim. Baba mısın Yavuz? Babaymış doğru. Baba değilmiş ya. Hani babaydın? Aha geldim oraya. Geldim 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 geldim. Abi. Bas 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 bas. Hay reklamını. Ya abi. Abicim beni bir bırak. Aa, bu tik bizim adamından değilmiş. Tiki bizim takımdan sandım. Vallahi billahi bizim takımdan sandım. Neyse, kazanma görevimiz yok sonuçta. Bizden sandım tiki ya. Şarj bitiyor aga ya. Tam zamanıydı değil mi? Neyse. Bir şey bulurum ben. Ya da yarıda keserim. Bugün akşam canlı yayın açacağım. Hadi facecam'li canlı yayın açacağım. Canlı yayın açacağım. Facecam'li. Facecam'li bak. Gelmezseniz ayıp edersiniz ama. Onda chatler arasında. Bir kişi bile gelsin facecam açacağım. Öbür türlü açmayacağım. Şu an başka bir odaya gidiyorum. Bismillah. Best player Yağız. Şarja taktım. Tamam.
Oğlum sen kimsin? Ne hakla bizim adama lan? Gel zıpla.
Get away from me!
Yıldızmış bir daha ya. Yıldız galiba sen hayal kırıklığısın demek galiba. Sabah kaldım, bakak kaldım, çaktım dedim lan. Agam ama ayıp oluyor da.
You can't make me!
Aslında şimdi mi canlı yayın açsam? Yok oğlum, video çekiyorum. <laughs> Nasıl canlı yayın açayım? Şarjım da az zaten. Canlı yayın çeksem çekemem. Yani.
Back on the grind.
Beyler bak, bu videoya canlı yayın açayım mı? Bu görevler bu video bitince. Bir like gelirse canlı yayın açacağım hemen direkt. Direkt anında. Anında. Hatta şu an mı açsam? Neyse başlayalım. Biraz farklı oyun da oynarım. Canlı yayında istediğiniz oyunu derseniz o oyunu oynarım. Aga ben botum ya. Edgar sevmiyorum ki, hiç oynamadım neredeyse. 300 kupa yaptım, saldım direkt. Gel buraya. Ceddin dede. Nestin baba. Hop. Hop. Ayıp oluyor ama ha. Ulti atacak. Atmadı ya. Troll yapıyorum. Agalarım ama abicim beni bir bırak. Bırakmadı arkadaşlar. Bu videoya bir like gelirse canlı yayın açacağım hemen. Hemen anında. Ama yayınlanması lazım. Abi geri zekalı mısın ya? Görev yapıyoruz bir anlasa. Aha geldim Ece'nin.
Can't believe I have to do this.
Canlı yayın açıyormuşum. 5 kişi geliyormuş. Direkt dostluk maçı açarım ya. Ya zaten ben YouTuber olmak istiyorum bayağı. Ama işte YouTube'da çok bilgim olmadığı için. Tony Stark kaç? Kaç? Fortnite'e selamlar bu arada.
Havada bitirdik. Oğlum, bu bölüm bayağı uzadı ya. Neyse, ben şu an videoyu bitireyim arkadaşlar. Bir like gelirse canlı yayın açıyorum hemen. Bu video yüklendiği zaman. Yani like atın. Lütfen like atın. Yeni başladık. Bak, ilk başladım, 3 video atıyorum. Laz bile günde bir video atıyor. Hani görüyorsun arkadaşlar, bizim de değerimiz az değil. Yani o yüzden bir tane like atın. Bir tane sadece. Bir like gelsin yeter. Zaten bir attığım bir tane video görüntülenme almış 5 tane, sevindim. Hadi ben bir bölümü burada bitiriyorum. Görüşmek üzere, bay bay, kendinize iyi bakın. Bir like gelirse canlı yayın açıyorum ha.